Hocam 3 ayda Shuto Uke videosu bekliyorum.
Tamam, çekelim hadi. Öncelikle ayaklarımızı birleştiriyoruz. Sağ elimi uzattım. Parmaklar kapalı. Sol eli boynuma alıyorum. Köprücük kemiğimin tam üstünde. Hangi elim boynumdaysa o ayağımla ileriye doğru hareket ediyorum. Sol elim boyunda, sol ayakla ilerledim. Ağırlığı geriye veriyorum. Arkadaki dizimle arkadaki ayak baş parmağım aynı olacak şekilde dizimi büküyorum. Daha sonra burada hareketi tamamlıyorum. Shutouke'de dikkat etmeniz gerekenler, iki ayağınız da çizginin tam üzerinde olacak. Eğer böyle olursa yanlış. Doğrusu iki ayağınız da tam çizginin üzerinde olacak. Ağırlığın %30 önde, %70'i geride olacak. Arkadaki dizinizle ayak baş parmağınız tam aynı hizada olacak. Arkadaki el tam midenin ortasında, öndeki el avuç içi tam karşıya bakacak. Duruşu bu şekilde tamamlıyoruz.